Hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle. Genel Merkez Kadın Kolları Genel Başkanım, Sayın Bakanım, Düzce Belediye Başkanım, Düzce İl Başkanım, Gençlik Kolları İl Başkanım, Kadın Kolları İl Başkanım, milletvekili adaylarımız, Gençlik Kolları MKYK üyemiz, Genel Merkez MKYK üyemiz, Kadın Kolları MKYK üyemiz, burada bulunan AK Parti'nin kuruluşundan bugüne kadar AK dava içerisinde görev almış, yönetim kurullarında görev almış, ilçe başkanlığı yapmış, İl Genel Meclis üyeliği yapmış, belediye meclis üyesi görevi yapmış, belediye başkanlığı görevi yapmış. Tüm teşkilat üyeleri dahil olmak üzere hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Allah razı olsun. Katılım sağladınız.
Sayın Kadın Kolları Genel Başkanım, Sayın MKYK Kadın Kolları ve Gençlik Kolları üyelerim, kıymetli İl Başkanım, 65. dönem Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, şu anki İl Belediye Başkanımız, tüm kıymetli belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, meclis üyelerimiz ve il genel meclis üyelerimizin kıymetli üyeleri ve kurulduğumuz 14 Ağustos 2001 yılından bu yana hizmet vermiş olan siz değerli kıymetli teşkilatımızın üyeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Bakanım ve Belediye Başkanım, kuruluşundan bugüne bu güzel partide görev almış tüm teşkilat mensuplarımız, mensup olmaktan gurur duyduğum değerli AK Parti ailesi, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Benden önceki hatipler gerekli şeyleri söyledi. Eminim benden sonrakiler de daha fazlasını anlatacaktır. Ben sadece kısa bir selamlama konuşması yapmak üzere çıktım. Buradan sonra iki tane daha köy programımız var. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Seçime 10 gün kaldı. Öyle bir çalışalım ki hep beraber kendi evimizden başlayarak, mahallemizden, binamızdan, buradan çok güçlü bir destekle inşallah bizleri meclise uğurlayın diyorum. Tekrar buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öyle bir destek verin ki Esvet Başkan seçimden sonra da teşekkür yemeği vermek zorunda kalsın diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Kadın Kolları Genel Başkanımız, Sayın Bakanımız, Düzce Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Başkanım, Sayın İl Gençlik Kolları Başkanımız, İl Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları MKYK üyemiz, Kadın Kolları MKYK üyemiz, DSP İlçe Başkanımız, burada İl Genel Meclis Başkanımız, Ya da şöyle ifade edeyim, saymakla bitmeyecek çünkü. Kurulduğundan bugüne kadar hangi kademede görev alırsa alsın bütün teşkilat mensuplarımız, sizlere saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kuruluşundan bugüne kadar farklı farklı görevlerde yer almış. Ama sandık görevlisi, ama müşahit, ama ilçe başkanlığı, ama belediye başkanlığı, ne bileyim meclis üyeliği, belediye meclis üyeliği, genel meclis üyeliği, hangi kademede görev alırsa alsın. Hepsi bizim başımızın tacıdır, bizim için birer değerdir. Rabbim sizlerin sayısını arttırsın, Rabbim birlik beraberliğimizi bozmasın.
Sevgili kardeşlerim, değerli Akçakocalılar, sizleri sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Benim Türkiye'de, bütün Türkiye'de sevdiğim bir iki şehir vardır. Bunlardan birisi Akçakoca'dır. Herkes beni yakından tanıyanlar Akçakoca'yı çok sevdiğimi bilirler. Ve gerçekten de ben Akçakoca'yı çok severim. Bakanlık yaptığım dönemde de çok defalar Akçakoca'ya geldim. Akçakoca'nın sorunlarıyla ilgilendim. Şimdi bu akşam burada AK Parti ailesi olarak birlikteyiz ve
Teşkilatımızın her kademesinde görev yapmış. Mahalle teşkilatında, kadın kollarında, gençlik kollarında, ana kademede, ilçe yönetiminden mahalle teşkilatına kadar sandık görevlisi olarak görev yapmış, her kademede görev yapmış kıymetli teşkilat mensuplarımız. Bu akşam davetimizi icabet ettiğiniz, bizi kırmadığınız için teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Bizim partimizde eski olmaz. Eski yönetim kurulu üyesi, eski ilçe başkanı, eski belediye başkanı olmaz. Biz kongrelerde, seçim dönemlerinde yenileniriz. Hemen her seçim döneminde, her kongre döneminde %60, %70 bazen yenileniyoruz. Ama biz yenilendikçe aynı zamanda gönüllüler ordusunu da büyüten bir partiyiz. Onun için bizde eski olmaz. Eski belediye başkanı olmaz, eski ilçe başkanı olmaz, eski yönetim kurulu üyesi olmaz. Bu gönüllüler ordusunun bir neferi olan çok kıymetli Akçakocalı kardeşlerim, hepinize şükranlarımı sunuyorum. 21 yılda bu partiyi tuğla tuğla inşa ettiğiniz için, alın terinizle, gözyaşınızla, emeğinizle inşa ettiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum.